Elitlig 9. sezondan herkese iyi akşamlar. TAXİ ekibiyle birlikteyiz. Eksik kalsalar da sakatlansalar da maçı kazanmayı bildiler. Söz onlarda.
Öncelikle takımımız adına gurur, gurur duyuyorum. Takımımız iki eksiğe rağmen çok iyi mücadele ettiler. Ardından sonradan oyuna giren Hakan kardeşimiz de çok iyi mücadele verdi ve takımı ipten aldı adeta. Kalecimiz Ömer'e de buradan hepsine tüm takımımıza teşekkür ediyorum. Wonderkid'imiz Yusuf Eren'e sözümüzü bırakıyorum. Bugün de her zamanki gibi iyi oynadı.
Harika bir gol imza attı Yusuf Eren.
Teşekkürler. Ee, az ki bir kişi eksik kaldık. Ona rağmen yendik. <laughs> Ali Baran'ı çağırmak istiyorum.
Kendisi kırmızı kart gördü.
Angelino takımını eksik bıraktı ama.
Bıraktım ama arkadaşlarım yani az kişiye rağmen.
Dışarıdan destek vermeyi tercih etti. Öyle diyelim.
Dışarıdan desteğimi esirgemedim hiçbir zaman ama onlar da içeriden aynı şekilde güzel oynadılar. Cevabını verdiler. Gayet güzel. Dördüncü hafta kazandık.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz kalan maçlarda.
Askerdeki arkadaşımız, kaptanımız Eray Çiftçi'ye buradan selamlarımızı gönderiyoruz kendisine.
Biz de sevgilerimizi gönderelim Kaptan Selim Eray Çiftçi'ye.
Kendisi yakın zamanda aramızda olacak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.